Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Atakan Ahmet. Bu videoda Pocket Option platformundan gerçek hesapla canlı canlı işlemler açacağız arkadaşlar. Bu platformdan nasıl para kazanıyorum, bunu bu video aracıyla sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdi ilk önce şu paritelerin hepsini silmek istiyorum ve buraya geldim. Buradan Euro USD paritesi yazamadım. Euro USD paritesini ekleyelim. Ve bir bakalım Forex paritelerinde şu an işlem gören aktif olarak. Evet, USD CAD paritesini de ekledim. İki parite bence yeterli arkadaşlar. Süre kısmını geldim. Buradan 2 dakikalık yapıyorum. Yatırım miktarımı 500 lira olarak ayarladım. Ve buradan grafiği değiştirebiliyoruz. Grafiği değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Mum grafiğinde destek direnç seviyelerinden işlem almayı düşünüyorum. Duruma göre bir şey yapacağız ama zaman aralıkları kısmından grafiğin süresini 30 saniyelik olarak şu an ayarlamış durumdayım arkadaşlar. Hatta buraya bir Bollinger Band indikatörünü eklemiştim. Bunu da bir açalım, bir bakalım. Bunun ayarlarını merak ediyorsanız hemen göstereyim. Süre kısmını 15, sapmayı 2 yapabilirsiniz. Yani stil kısmında renklerini kendi zevkinize göre burayı ayarlayabilirsiniz. Buradan 2 dakikalık, hatta 1 dakikalık yeterli olur bence. 2 tane yukarı yönlü 1000 liralık bir pozisyon alıyorum arkadaşlar. Aşağıda bir destek seviyesini görüyorum ben buradan. Fractal seviyesini çizdiğimiz zaman buraya gelir. Belki şu şekilde gelebilir. Ama küçük bir düzeltme yapıp gelmesi gerekiyor ki yani şuradaki şu şekilde bakalım. Bir yatayda da zaten bayrak formasyonunu görüyoruz. Ama bu küçük zaman diliminde olduğu için arkadaşlar yani küçük bir düzeltme yukarı yönlü mutlaka gelmesi gerekiyor. Çünkü fractal dediğimiz şey arkadaşlar, size şöyle göstereyim. Fractal indikatörü olmadığı için şeyde platform indikatörler kısmında destek ve dirençleri şu şekilde bir şey olarak çizdiğimiz zaman bize yükselen tepe ve dipler arkadaşlar birer fractal seviyesini bırakıyor şu şekilde. Yani bu fraktalları mutlaka ne yapması gerekiyor? Bir kere kırıp, yani yönü sanki yukarı yönlü gidecekmiş gibi yapıp aşağı yönlü hep bu şekilde oynuyorlar arkadaşlar oyuncular.
Bunu tabii biz şey yapamıyoruz, yani küçük yatırımcılar grafiği bu şekilde hareket ettiremiyor ama hani büyük oyuncuların bir kullandığı taktik diyebilirim bu. Çünkü şu an 30 saniyelik zaman diliminde gösteriyorum. Biz bunu 15 dakikalık, 1 saatlik yaptığımız zaman da benim biraz önce söylediğim sistem aynı şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yani fark ettiyseniz yukarı yönlü gidecekmiş gibi yapıp bir anda çakıyorlar, yani aşağı yönlü. Ya da aşağı yönlü gidecekmiş gibi yapıp yukarı yönlü yükseliyor. Bunun nedeni de söylediğim gibi fraktalları ne yapıyor? Topluyor. Burada likiditeyi temizliyor. Sonradan kendine yeni bir yön çizmeye başlıyor arkadaşlar. Şimdi bu seviyeye geldikten sonra tekrar iki tane işlem alacağım. 1 dakikalık ve 2 dakikalık iki tane işlem aldım. Farklı zaman aralıklarında şu an gördüğünüz gibi. Benim şu an tahmin ettiğim seviye geldi. Burada ne demiştik? Şu şekilde bir yatayda bir formasyon çizmiştik arkadaşlar. Bayrak formasyonu da diyebiliriz buna. Ve buradaki hareketlere baktığımız zaman yine aynı şekilde şu an güçlü direnç seviyesinde gelmiş durumda. Yani daha önceki fraktal noktaları neresi? Şurası. Küçük bir düzeltme aşağı yönlü şu an bekliyorum. 1 dakikalık açmış olduğum işlem şu an zararla kapanıyor arkadaşlar. Çünkü süre 1 dakika olduğu için biraz kısa oldu sanki. Bakalım, işlem kapanmadı. O yüzden ikili opsiyonda son anda her şey olabilir. Zararlı işlemleriniz kâra dönüşebilir. Karlı işlemleriniz zarara dönüşebilir. Evet, buradan 400 lira kazanç elde ettim şu an. 1 dakikalık açmış olduğum işlemden. Ve şu an ikinci işlem devam ediyor. Farklı pariteye bakalım bu işlem devam ederken. Yön yukarı yönlü 1 dakikalık yukarı yönlü bir pozisyon açıyorum yukarı yönlü USDCAD paritesinde. Buradaki işlem benim tahmin ettiğim yönde devam ediyor arkadaşlar. Direnç seviyesinden bir tepki şu an almış durumda. Bundan sonraki fiyatın yönü gördüğünüz gibi aşağı yönlü düşmeye devam ediyor. Yani bu fraktal, hatta şuradan bakalım eğer varsa fraktal indikatörü, bunu da şey yapabiliriz. Varmış burada bir tane fraktal. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki likiditeyi ne yaptı? Temizledi. Yani şuradan bir direnç şu şekilde yaptığımız zaman fiyat hareketliliğindeki tahminimiz neydi? Şu şekilde bir hareket oluşturup biz işleme buralardan bir yerden girdik. Ve buradan ne yaptı? Buradaki likiditeyi arkadaşlar temizledi ve aşağı yönlü bir şu an düzeltme yaptı. Yön yukarı yönlü gidecekmiş gibi şu an gösteriyor. Bizim şu paritedeki işlemimiz gelmedi. Tekrardan Bekliyorum uygun bir işlem almayı. 1000 lirayı çıkartıyorum direkt. 1 dakikalık, 2 dakikalık. Tamam, çok güzel noktadan yakalamış durumdayız şu an. İki fraktalı birleştirip, yani aşağı yönlü bir düşüş devam ettiği zaman iki fraktalı birleştirerek arkadaşlar direnç çizgisini de çizebilirsiniz. Tahmini direnç çizgisi burası. Şu şekilde bir hareket oluşabilir ya da direkt bu dirençten aşağı yönde tepki alabilir. Bunu işlem sonuna doğru göreceğiz. İşlem devam ederken Euro USD paritesinden bakalım. Şimdi arkadaşlar buradan farklı zaman dilimine geçiş yapıyorum. Hatta şuna bakalım. Evet, bir tane yukarı yönlü açmış olduğum işlem geldi. İkinci işlem tutmadığı zaman bile ilk açtığım işlem karı zaten buradaki işlem zararını kapatmış oluyor arkadaşlar. Ama daha bu işlem kapanmadı. O yüzden biraz önceki işlemde zaten ne demiştik? Son anda her şey değişebiliyor. Yönler değişebiliyor. Kazançlı işlemlerin zararı dönüşebiliyor. Zarardaki işlemleriniz kazanca dönüşebiliyor. İkili opsiyon, iki yönlü işlem alma mantığı şeklinde çalışıyor. Ve son anda her şey arkadaşlar şey yapabiliyor, değişebiliyor. O yüzden bakın şu an zararda ama şu an kâra geçti. Burada parite üzerinde zaten yazıyor. Evet, artık buradan trend döndü diyebilir miyiz? Aşağı yönlü bir hareket devam ediyor. Son destek seviyemiz benim şu an görebildiğim destek seviyesi burası. Çizemedim. Hatta yeniden çizeyim şunu. Destek seviyesi burası. Burada bir impuls oluşturuyor. Daha önceki direnci kırıyor. Geldi bir düzeltme yaptı ve şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yapıyor? Kırıyor. Şimdi biraz daha bekleyelim. 1 dakikalık işlem almayı düşünüyorum. 1 dakikalık. 30 saniyelik mum grafiğinden de bir bakalım durumu. Aşağı yönlü arkadaşlar 4000 liralık bir pozisyon alıyorum. Trend döndü şu an, aşağı yönlü fiyat düşmeye devam ediyor. 30 saniyelikte de bunu zaten teyit ediyor. Hemen bakalım. Hacimli bir mumla ne yaptı burada? Kırılımını gerçekleştirdi gördüğünüz gibi. Aşağı yönlü hacimli bir mumla şu şekilde. Şu mumla ne yaptı? Şuradaki bizim destek seviyemizi aşağı yönlü kırıyor. Bu biraz şu şekilde hareket yapıp bir düzeltme retest yapıp aşağı yönlü devam ederse daha sağlıklı bir hareket olacağını düşünüyorum.
Önemli olan arkadaşlar analizlerinizle birlikte işlem alma süresini doğru ayarlayabilmeniz gerekiyor. Bunu zaten süre kısmından şey yapabiliyorsunuz. Size bir ipucu vereyim. Bu işlem bakalım nasıl sonuçlanacak. Evet. Çok güzel. Bu işlem geldi. Gördüğünüz gibi gerçek hesap arkadaşlar 17.828 liraya ulaştı. Şimdi buradan ne yapıyorsunuz? Mum kısmından gelip siz diyelim ki 30 saniyelikte analiz yapacaksanız 1-2 dakikalık işlemler yeterli ama hızlı kararlar vermeniz gerekiyor. Hızlı analiz yapmanız gerekiyor. Eğer sizi böyle bir analiz tarzı köşeye sıkıştırıyorsa o zaman arkadaşlar biraz rahat analiz etmek için 1 dakikalık grafiği seçin ve işlemlerinizi 3 ile 4 dakika arasında alırsanız dönme gelme olasılığı daha yüksek diyebilirim. Evet, bu şekilde para kazanılıyor ikili opsiyonlardan arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bizim Telegram kanalımıza katılmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar.